Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde Eclipse'imizin son ayarından bahsetmem gerekiyor. Bu ayar ne işimize yarıyor? Bizim otomatik tamamlama özelliğimizi nasıl kullanacağını gösterecek. Yani şöyle, ben mesela SYS yazdığım zaman herhangi bir tamamlama yapmıyor. Tabi bu yapıyor ama hepsini yapmıyor. Bu şekilde mesela bir düzen olmasını istersem ben yazmaya başladığım zaman mesela herhangi bir desteği olmuyor. Bunu düzeltmek istersem mesela şu şekilde ben yazana kadar herhangi bir özellik çıkmıyor. Bunu düzeltmek istiyorum. Bunun için aslında bunu kullanırken, daha doğrusu Java'yı kullanırken bizim Google'da arama yapma özelliklerini bayağı kullanmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok güzel kaynaklar var. Zaten bunları göstereceğim bir sonraki derste. Eclipse Java Autocomplete dediğimiz zaman, yani şunu yazdığımız zaman en üstte şu Stack Overflow sitesi çıkıyor. Burada nasıl yapacağınızdan bahsediyor aslında. Yapmanız gereken tek şey şuradaki şu yazıyı kopyalamanız gerekiyor. Yani bunu kopyaladıktan sonra kopyalamanız gerekiyor. Bunu kopyaladıktan sonra yapmanız gereken şey, buradan Windows sekmesine geliyorsunuz. Preferences bölüme geliyorsunuz. Buradan Java hemen altındaki editör bölümüne geliyorsunuz. Burada Content Assist var. Bunu aktif etmeniz gerekiyor. Şuraya geliyorsunuz, diyorsunuz ki şu, yani şuranın aktif olması gerekiyor. Bunu aktif ettikten sonra kopyaladığınız şeyi buraya yapıştırıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Uyguladıktan sonra kapat diyorsunuz ve artık şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Yani herhangi bir şey artık yazmanız yeterli. Şuradan yazmaya başladığınız zaman gördüğünüz gibi kendisi otomatik tamamlıyor. Burada artık istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Main gibi, yani istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Kendisi otomatik hemen tahmin edip tamamlıyor. Burada gördüğünüz gibi hepsini kendisi belirliyor. Mesela burada gördüğünüz gibi daha ben yazarken bana seçenek sunuyor. Bunu istiyorsanız buraya aktif edin. İstemiyorsanız da yine şuradan gelip yani şu, hatta şöyle baştan göstereyim. Şunu kapattığınız zaman bu sekmeye geliyorsunuz. Şuraya hatta şöyle göstereyim. Windows sekmesi altında Preferences diyorsunuz. Java'ya geliyorsunuz. Hemen altındaki editör bölümüne geliyorsunuz. Buradan Content Assist bölümüne geliyorsunuz. Otomatik tamamlayı kapat derseniz ve artık bir şey yazdığınız zaman gördüğünüz gibi ne yazarsanız yaz tamamlamıyor. Buraya gelip tekrardan açacak olursak şurayı aktif edersem uygula diyorum, kapat diyorum. Ben herhangi bir şey yazmaya başladığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde direkt geliyor. Hatta kendisi tamamlıyor. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani otomatik tamamlama özelliği bu şekilde çalışıyor. Kullanım mantığı da bunun üzerine. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.